Hepinize tekrar merhaba çocuklar. Bugün sizlere Sosyal Bilgiler Çalışma Kitabımızın 57. sayfasında bulunan hava durumu konusundaki etkinlikleri yapacağız. Hava durumu nedir? Hava durumu gökyüzünde olan hava olaylarının resimli, sözel veya yazısal olarak bir yere aktarılmasıdır arkadaşlar. Burada hava durumunu belirten güneş, bulut, yağmur, gök gürültülü yağmur, kar yağışı, parçalı bulutlu ifadelerini öğrenmiş olacağız. Gelin hemen etkinliklerimize geçiş yapalım. Havada meydana gelen yağış, nem, rüzgar gibi meteoroloji ile ilgili olaylara ne deniyor çocuklar? Hava olayı deniyor. Bir yerde kısa süreli olarak meydana gelen hava olaylarına ne deniyor? Hava durumu deniyordu. Bir yerde uzun süreli olarak görülen hava olaylarının ortalamasına ise iklim deniyordu. Şimdi sizin burada kafanızın karışacağı 3 tane ne var arkadaşlar? Kavram var. Şimdi hava olayı gökyüzünde meydana gelen olaylardır. Yağış, nem, rüzgar, kar yağışı, dolu yağışı hava olayıdır bunlar. Hava durumu ise bir yerde anlık olarak belirtilen, meydana gelen olaylara deniyor. Mesela şöyle söyleyeyim. Ankara'da bugün yağmur yağdı cümlesini kurduğum zaman hava durumunu belirtmiş oluyorum arkadaşlar. İklim ise çok uzun yıllar, onlarca yıl boyunca bu meydana gelen hava olayları not alınıyor ve oranın iklimi belirleniyor. İlerleyen yıllarda göreceksiniz zaten İç Anadolu bölgesinde Bozkır iklimi, Karadeniz bölgesinde Karadeniz iklimi, Akdeniz bölgesinde Akdeniz iklimi gibi iklimler olduğunu ve ülkemizde görülen bu iklimlerin <clears throat> faydalarının ve zararlarının olduğunu da ilerleyen yıllarda göreceksiniz. Mesela İç Anadolu bölgesinde yaşayan bir insan yazları sıcak ve kurak, hiç yağmur yağmaz. Kışları ise soğuk ve kar yağışlı geçtiğini bilir çocuklar. Karadeniz bölgesinde yaşayan bir insan ise 4 mevsim orada yağmur yağdığını bilir. İşte bunlar bölgeden bölgeye değişen iklim çeşitleridir. Meteoroloji ise ne iş yapar çocuklar? Hava olaylarını <clears throat> inceleyen bilim dalına meteoroloji denirdi. Gelin diğer etkinliğimize geçiş yapalım. Görselleri inceleyiniz. Hava olaylarının adlarını görsellerin altına yazınız demiş. Burada dağların arasında bulutlar var. Yani ne diyeceğiz çocuklar? Sisli diyeceğiz. Sis nedir diye sorabilirsiniz aranızda. Sis gökyüzünde görmüş olduğunuz bulutların yere inmiş haline sis denir çocuklar. Öyle çizgi filmlerdeki gibi vay efendim işte bulutların üzerinde tın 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 diye zıplamıyorlar. Bulutlar normalde bildiğiniz sistir ve içlerinden geçebilirsiniz arkadaşlar. O Rafadan Tayfa'daki Hayri gibi bulutların üzerine zıplamıyorsunuz. Bunu tekrar size hatırlatmak isterim.
Diğer resme geçtiğimizde burada güneşi görüyoruz. Hava nasıl? Güneşli. Yağmur yağıyor, yağmurlu. Dolu yağmış gördüğünüz gibi. Dolu, dolu yağışlı. Kar yağıyor, kar yağışlı. Gördüğünüz gibi ağacı neredeyse yerinden sökecek kadar rüzgar var. Rüzgarlı. Burada gördüğünüz gibi parça parça bulutlar var. Gökyüzünü tamamen kapatmamış. Parçalı bulutlu ve burada bulutlardan şimşek, yıldırım çakıyor çocuklar. Bu da gök gürültülü olarak ifade ederiz. Çevrenizde en sık görülen hava olayları nelerdir? Ben İç Anadolu bölgesinde yaşadığım için kış aylarında soğuk ve kar yağışlı, bahar aylarında serin ve yağmurlu, yaz ayları sıcak ve kurak geçmektedir. Sonbahar ayında olduğumuz için şu an sis ve yağmur çok görülmektedir. İç Anadolu bölgesinde gerçekten şu anda sis ve yağmur çok görülüyor. Lakin geçmiş yıllara baktığımızda geçen sene bu zamanlarda İç Anadolu bölgesinin her yerinin kar yağışlı olduğunu öğrenmiş oluyoruz. Bunu da nereden öğreniyorum arkadaşlar? www.mgm.gov.tr Meteoroloji Genel Müdürlüğü isminde devletimizin bir kurumu var. Buradan öğrenebiliyoruz. Aşağıdaki kutucuklara hava olaylarını ifade eden semboller çiziniz. Hava olaylarını sembollerle ifade etmemiz isteniyor. Bu görmüş olduğunuz bir güneş çocuklar. Güneşi bu şekilde çizdim. Sisi böyle gösterdim canlar. Yağmur yağışlı, parçalı bulutlu, böyle güneş bulutun arkasına saklanmış. Kar yağışlı. Buraya da esen bir rüzgar yaptım. Ağaç eğilmiş böyle rüzgardan dolayı. Burada da gök gürültülü yaptım. Kötü resimlerim için özür dilerim. Göz kirliliği oluşturduğum için, görüntü kirliliği oluşturduğum için siz daha güzel çizeceğinize eminim. Aşağıdaki internet sayfası inceleyiniz, soruları cevaplayınız diyor. Hani az önce bahsettiğim site vardı ya, Meteoroloji Genel Müdürlüğü. Bakın burada yazıyor çocuklar, Meteoroloji Genel Müdürlüğü. Ve resmi incelediğimizde, internet sayfası incelediğimizde ülkemizin haritasını görüyoruz ve harita üzerinde çeşitli yerlerde güneş ve altında rakamların yazdığını görüyoruz. Bu güneş arkadaşlar oranın hava durumundan bahsediyor. Altındaki rakamlar ise sıcaklığını göstermektedir. Buna göre Ankara bölgenin sıcaklığı olay diyor, yani hadise, hava olayı güneşli 34.6 derece. Sincan'da diyor sis görülebilir diyor 36.9 derece, bu şekilde anlatılmış. Hava olaylarını gözlemlemek ne tür faydalar sağlar? Hava olaylarını gözlemek arkadaşlar önceden oluşabilecek kötü durumlar için önlem alırız. Kar yağışı varsa yola çıkmadan önce arabamıza zincir alabiliriz, kar lastiklerini takabiliriz. Aşırı yağış geliyorsa sel baskınlarına karşı önlem alınabilir. Mesela geçen haberlerde duymuşsunuzdur mutlaka. Antalya'ya çok dehşet bir şekilde yağmur yağdı ve her yeri sel almıştı hatırlarsanız. İşte bu önceden tahmin ediliyor ve o sele karşı önlem alınması gerekiyor çocuklar.
Aynı şekilde Antalya bölgesinde yaşayan arkadaşlarımız varsa seracılıkla geçinenler, onlar çok iyi bilirler. Seracılık yapan insanlar gece don olursa, yani hava eksinin altına düşerse diye sürekli şu mevsimlerde dikkatli olmak zorundalar. Yoksa sera içerisindeki bütün ürünlerini kaybedebilirler. Yani hava olaylarını gözlemlemek, önceden tahmin etmek bize bunun gibi faydalar sağlayabilir. Hava tahmin raporlarını takip ediyor musunuz? Bunun için hangi kaynaklardan yararlanıyorsunuz? Hava tahmin raporlarını hava durumu haberlerinden bakıyorum. Haberlerden sonra ve www.mgm.gov.tr adresinden takip etmekteyim arkadaşlar. Sizler de boş zamanlarınızda buralara girerek, bu siteye girerek geçmişte hava durumlarının nasıl olduğunu öğrenebilirsiniz. Anlık ve 10 günlük tahminler var çocuklar oralarda. 10 gün boyunca yaşadığınız yerin nasıl olacağını öğrenebilirsiniz havasını. Devam edelim. Yaşadığınız yerin bir haftalık hava olaylarını gözlemleyiniz. Gözlem sonuçlarınızı aşağıdaki tablo ve grafiğe hava olaylarının sembollerini çizerek aktarınız demiş. Arkadaşlar ben sembolleri çizmekle uğraşmadım. Ne yaptım? Altına çarpı koydum. Pazartesi günü güneşli, salı günü sisli, çarşamba güneşli, perşembe bulutlu, cuma yağmurlu, cumartesi sisli, pazar ise bulutlu olarak gösterdim. Ve buraya ne yaptım? Bu gözlem grafiğiydi arkadaşlar. Burada ise hava olayları grafiğini görüyoruz arkadaşlar. Şimdi ben buraya gün sayılarını bu şekilde belirttim. Şimdi buraya baktığımızda güneşli 2 tane var. Buraya 2 tane çizdim. Bulutlu 2 gün boyunca görmüşüz. 2 gün boyunca buraya 2 tane bulut çizdim. Sisli 2 gün görmüşüz. Ne yaptım? 2 gün sisli çizdim. Sisli işareti burada bu şekilde gösterilmiş. Yağmurlu bir gün görmüşüz. Ona da bir gün olarak çizdim. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. Yukarıdaki ifadelerden hangileri hava tahmin raporlarının yararlarındandır? Günlük hayatımızı kolaylaştırır. Tabii ki kolaylaştırır. Çünkü yarın yağmur yağacak dediklerinde dışarı çıkarken ne yaparız çocuklar? Şemsiye alırız. 2. Tarımsal faaliyetlerin düzenlenmesine ve etkili olur. Az önce bahsettim. Seracılık yapanlar özellikle bu konuda çok dikkat etmeliler. 3. Trafik faaliyetlerinin yürütülmesini kolaylaştırır. Yani hiç olmazsa kar yağacağını bilirsek ona göre hazırlıklı çıkarız yola. 4. Hava kirliliğini engeller. Hava kirliliği pek bir alakası olduğunu düşünmüyorum. Burada doğru cevabımız C 1, 2, 3'tür. 2. Hava tahmin raporlarını takip etmek hangi meslek için daha az önemlidir? Çiftçiler için önemlidir. Buna göre Tarlalarında önlem alırlar arkadaşlar. Kaptanlar yani gemi kaptanları için çok önemlidir. Gemide çok rüzgarlı veya fırtınalı bir havada denize çıkmak istemezler kesinlikle. Uçak pilotları için çok önemlidir. Çünkü rüzgarlı bir havada uçakla uçmak daha zordur. Ama doktorlar için tabii ki önemlidir. Ama mesleklerini icra ederken, mesleklerini yaparken o kadar da önemli olduğunu düşünmüyorum. Doğru cevap B'dir canlar. Türkiye coğrafyası konusuna geçiş yapmayacağım. Bugünlük sosyal bilgiler videomuz bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Evde kalın. İyi günler.